Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz baharı ortaladığımız şu günlerde her taraf yemyeşil, tavşanlara yeşil otu nasıl yedirelim? Önce uyarımızı yapalım. Türkiye'de tavşan ölümlerinin benim gördüğüm kadarıyla en büyük sebebi yanlış tavşana yanlış şekilde yeşil ot yedirmektir. Bundan dolayı bu videoyu ya tamamıyla dikkatlice dinleyin ya da bu videoyu seyretmeyin. Konumuzu bölüm bölüm anlatmaya başlayalım. Önce hangi tavşana yeşil ot yedirelim? Ee, yeşil ot yedireceğimiz tavşanın sütten kesilmiş, yani kırk beş günlükten büyük olması lazım. kırk beş günü özellikle belirttim. Bazıları para hırsıyla veya cahillikle yirmi günde otuz günde tavşanları sütten kesiyorlar. yirmi günde otuz günde sütten kesilmiş, sindirim sistemi henüz gelişimi tamamlanmamış tavşana yeşil ot yedirmemek lazım. Peki kırk beş günlük tavşanım var veya kırk beş günlükten büyük, yani üç yaşında, beş yaşında, bir yaşında tavşanım var. Buna hemen, e, yeşil ot yedirebilir miyim? Hayır. Önce alıştırmamız gerekiyor. Peki alıştırmayı nasıl yapacağız? Önce tavşanımız kırk beş günlük de olsa, yaşı çok ileri ama hiç yeşil ot yememiş de olsa bir tel, e, yeşil ot veriyoruz ve bir gün bekliyoruz. E, eğer ishal eğilimi varsa bir süre kesiyoruz. Yok, ishal eğilimi yoksa bir gün sonra yine bir tel veriyoruz. Sonra ikinci gün, üçüncü gün iki tel, sonra yine ara veriyoruz. Üç tel, beş tel, bunu artıra artıra bir bağ maydanoza kadar yükseltiyoruz. Yani bir bağ maydanoz diye doğru düz bir ölçü yok ama bir bağ maydanoz, e, büyüklüğünde bir ölçü kadar veriyoruz. Ve tavşanımızın, e, ishal olmuyorsa, e, bu tabii ne kadar sürer? Bu bir, bir buçuk ay sürer bu ara. E, tavşanımızın yeşil ota alıştığını kabul ediyoruz. Bu arada ben yeşil ottan bahsediyorum, maydanozdan bahsetmiyorum. Sadece ne kadar vereceğiz sorusuna, e, bir bağ maydanoz kadar dedim. Bir bağ maydanoz kadar yeşil ot verebiliriz dedim. Maydanoz konusuna gelince maydanozun, e, tavşanlara faydası da var ama üç taneden fazla maydanoz vermeyin. Çünkü, e, maydanoz bir idrar söktürücüdür. E, tavşanlarda, özellikle hamile tavşanlarda aksi tesirleri oluyor. Alışmış da olsa üç tane maydanozdan fazla, üç tel, e, bağ değil, üç tel maydanozdan fazla bir günde maydanoz vermenizi hiçbir zaman tavsiye etmem.
İkinci bölümümüz, evet çevremizde çok ot var, yeşillik var, çayır var. Ama e, tavşana hangi yeşil otu verelim? Yani hangi otu yer, hangi otu yemez, hangisi tavşan için zehirlidir? Eskiden yabancı videolar vardı. Tavşanlar hangi otları yerler, hangi otlar tavşanlar için zahır, zararlıdır? Bunları anlatan videolar vardı. Bunlardan e, tavşanımıza hangi otu yedirelim bunu seçmeye çalışıyorduk. Daha sonra öğrendik ki tavşan profesyonel bir seçici. Yani hangi otu yemesi gerekiyor, hangi ot iyi, hangi otu yemez. E, kendisi bunu çok iyi biliyor. E, peki nasıl yapacağız? E, önce hangi tavşana yedirelim e, konusunu açtıktan sonra uygun tavşana önüne otları karışık olarak verebiliriz. E, o en güzel seçer. Yani hangi otu yiyecekse seçer. Siz de zamanla öğrenirsiniz. Çevrenizde hangi otları daha çok seviyor, hangi otu çevrenizde çok olsa da yemiyor. Bunu yakın bir zamanda kolaylıkla öğrenirsiniz. Çevrenizdeki otlardan karışık da toplayabilirsiniz. Tavşan bunları çok güzel seçecektir. Eğer otların çeşitleri, cinsleri ayrı ayrı büyüyorsa ki bazı otlar sulak alanı sever, bazıları gölgeliği sever, bazıları kuru alanı sever. Otları ayrı cinslerde toplarsanız tavşanınız daha güzel ayırt edecektir. Tabii bu şart değil. Siz karışık da toplasanız kolaycılık yapıp tavşanınız e, yediği yemediği otu tek tek arasından ayırt edecektir. Peki nerenin otunu toplayalım deyince bahçe parklardan da olur, şehrin parklarından bahçelerinden de olur, kendi bahçenizden olur, kırlardan, e, dağlardan, ovalardan, meralardan ot toplayabilirsiniz. Yalnız burada sadece şunu belirtelim. Eğer e, bahçelerdeki otları, yani e, belediyenin bahçelerindeki otları e, topluyorsanız Haziran ayından sonra sinek ilacı sıkabiliyorlar. Bu tavşanlarınız için zararlı olabilir. Genellikle Temmuz'da başlarlar. Şehrine göre değişmekle. E, bunun dışında e, ilaçsız olan e, otları toplamak, yedirmek e, en mantıklı olanıdır. Tavşanlara ot yedirirken en güvenli metot soldurma metodu. Soldurma metodu ne demek? Ee, otları kopardığınızda hemen getirip tavşana yedirmiyorsunuz. Otları koparıyorsunuz, e, aynı yerinde bırakabilirsiniz. Açık havada bırakıyorsunuz. En az bir gün e, solduruyorsunuz. Yani biraz suyu gidiyor, solduyor. Ondan sonra yediriyorsunuz. Tavşanınıza daha az dokunacaktır. E, tavşanınız daha kolay yiyecektir. İshal olur mu endişeniz daha az olacaktır. Tabii bu arada unutmayalım. E, otları soldursanız bile sütten kesilmemiş yavru tavşana soldurulmuş ot bile vermemek lazım.
Yeşil ot konusunda anlatacağımız son bölüm şu. Yeşil ot faydalı mı yoksa gereksiz bir şey mi? Bu tartışmalı bir konu. Ee, tartışmada olumsuz düşünenlerin e, bir kısmı e, tavşanına yanlış zamanlama ve yanlış tavşana yeşil ot yedirmiş ve bundan zarar görmüşlerdir. Bu birinci kısım. Tartışmanın ikinci bölümünde yeşil ot faydasız diyenler şunu söylüyorlar. Diyorlar ki tamam, yeşil ot topladınız, on kilo ot topladınız. Bunun yüzde doksanı sudur. Kuruttuğunuz zaman bunun içinde kalacak kuru malzeme çok azdır. Tavşanın midesini bu şekilde e, kuru malzeme oranı az şeylerle doldurursanız tavşanınız kilo almayacaktır. Bunun yerine e, tavşana e, besi yemleri, yani buzağı büyütme yemi gibi yemler vermek lazım. E, yeşillik, pazar yeşillikleri, pazar yeşilliklerini bir konuda zaten anlatmıştım, ona değinmeyeceğim. Pazar yeşillikleri gibi, yeşil ot gibi e, şeyleri vermek tavşan için kilo alımına engeldir diye düşünenler var. Önce şunu söyleyelim. Yeşil ot faydalıdır diyenler de, yeşil otun e, tavşan beslenmesine faydası yoktur diyenler de ellerinde bilimsel bir veri yok. İnsanların kendi tecrübeleri var. E, şimdi de ben size kendi tecrübemden bahsedeyim. Arkadaşlar, bahçe otu özellikle soldurup verdiğiniz zaman ki e, bu bizde ilkbahar mevsiminde ve yaza doğru ancak olabiliyor. Kesinlikle tavşanlarınıza, etlik tavşanlarınıza daha güzel kilo aldırıyor. Yani e, bunun içindeki kuru malzeme oranı nedir? Kuru malzeme oranı azsa nasıl fay, e, faydası oluyor? Kesinlikle tavşanınıza çok daha hızlı kilo aldırıyor. Şartlarına dikkat ederek tavşanınıza yeşil ot vermenizi tavsiye ederim. Peki e, mantığı nedir? Bence mantığı şu. Yeşil otun içindeki değişik mineraller ve vitaminler hayvanın e, kuru gıdadan aldıklarına destek oluyor ve tavşanın metabolizmasındaki eksikleri tamamlayarak tavşanın daha sağlıklı olmasını ve kilo almasını sağlıyor. Tavşanlara, hayvanlara vitamin satan bir arkadaş var. Kendisi de tavşan besliyor. Diyor ki tamam diyor, işte e, çuval çuval yemi yediriyorsunuz. İşte şu vitaminden de bir gram iki gram yedirin, tavşanınız e, çok hızlı kilo alacak. bir gram vitamin yedireceksiniz, tavşanınız beş yüz gram daha hızlı e, kilo alacak. Daha sonra aynı arkadaş başka bir sohbette diyor ki yeşil otun Çok kuru gıda olarak değeri yok. Yedir yedir yedir, hepsi yarım kilo bile tutmaz. Çünkü e, suyunu çıkarsanız, kurutsanız hiçbir şey kalmıyor. O zaman bunun hayvana kilo aldırması mantıklı değil diyor. Ben de ona dedim ki ya vitamin satarken aksini söylüyorsun. bir gram vitamin satı, e, yedireceksin. Hayvan beş yüz gram daha fazla kilo alacak. E, yani aynı şekilde yeşil farklı farklı yüzlerce otun içindeki mineral, e, protein değeri, az olabilir protein değeri, selüloz değeri ve kimyasal elementler değeri. E, bunlarla hayvan aynı senin sattığın vitaminlerdeki gibi hızlı kilo almaz mı deyince ne alakası var diyor. Netice olarak şartlarına uygun bir şekilde tavşanlarınıza yeşil ot yedirmeyi ve yeşil ot yedirmeyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Yüzlerce, binlerce tavşanı olan, seri üretim yapan, fabrikasyon çalışan kişiler tavşanlarına yeşil ot yedirecek, bunları toplayacak, hazırlayacak, dikkat edecek vakit ve imkanları olmayabilir ama elli tavşanınız, yüz tavşanınız varsa veya birkaç tane tavşanınız varsa yeşil ot değerlendirilmesi gereken bir yiyecektir. Herkese tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.